Alina, kızım, ben şimdi mutfağa gidiyorum. Bunu ben gelene kadar yeme, tamam mı? Beni bekle, beraber yiyelim, tamam mı kızım? Annen de geliyor benimle beraber.
Evet. Biz gelene kadar yemiyorsun anneciğim bunu, tamam mı? Bekle bizi. Biz gidiyoruz, bekle bizi. Biz gelene kadar sakın ama sakın yeme onu, tamam mı? Hadi bakalım, gidiyoruz biz.
Biz birazdan geleceğiz kızım. Bizi bekle, tamam mı?
Biz gelene kadar yeme.
Biz gelene kadar yeme kızım. Biz geliyoruz birazdan.
Bekle. Bekle Alina, sakın yeme. Sakın yeme. Yedin mi? Bakayım, A yap. Aa, inanmıyorum.
Aa, benim akıllı kızım, akıllı kızım.
Benim akıllı kızım Yiyebilirsin aşkım.
Şimdi yiyebilirsin kızım.
Aferin sana. Kurban olurum ben seni yaradan.